vicdan özgürlüğü müdahale ederek çift yılda eğitim Uygur kızlarının Çin'e zorunlu götürülmesi, tarım ve hayvancılıkta kısıtlama gibi baskıcı politikalarını yürüterek, yürütürken diğer taraftan da Doğu Türkistan'da <laughs> ekonomi kalkındırma projesi adı altında Doğu Türkistan'a her gün binlerce Çinli e göç ettirerek sınırsız bir yerleşim uygulamaktadır. Çin'in Çin vatanımıza hukuksuz göçmen yerleştirimindeki artış neticesinde şu an Çinliler bütün Türkistan nüfusunun %55'ini teşkil etmektedir. Çin işgalci güçleri bu anlamda Doğu Türkistan'ın her köşesine kum gibi yağmakta olan göçmen Çinlilerin sayısını Gelecek 10 yıl içerisinde 200 milyon milyona ulaştırmak için yoğun çaba sarf etmektedir. Bunlarla da yetinmeyen Çinli var. O kanlı ellerini yabancı ülkelerde, ülkelerde uzatmakta ve yurt dışında Çin'in zulmüne karşı faaliyet yürüten ya da normal ticaret ve başka işlerine uğraşarak hayatını sağlamakta olan Doğu Türkistanlıları hukuksuz bir şekilde tutuklayarak Çin'e götürmektedirler. Özellikle Son zamanlarda uluslararası hak ve hayatı, hukuka aykırı olan bu tür eylemlerin sayısında artış görülmekte. Çin kendi ek ekonomik gücüne dayanarak bazı devlet adamları ya da yetkilileri kandırarak o ülkelerde bulunan Doğu Türkistanlılar üzerine baskı yapmaktadırlar. Buna örnek verecek olursak 2009 yılında Kamboçya hükümeti, Örümce olaylarının mağdurlarından 22 Uygur Türk'ünün 1 milyar dolar karşılığında Vietnam 17, kişinin Pakistan 34 Uygur'u Çin'e teslim etmiştir. Bu yıl Ocak ayında Tacikistan hükümeti Çin'le arasındaki bel belirlenmemiş sınır bölgesinde kendisine adeta hibe edilen 300 kilometre kara karışlarında Yıllardan beri Tacikistan'da ticaretle uğraşan 3 Türk vatandaşı Doğu Türkistan'ı tutuklayarak Çin'e teslim etmiştir. Allah! Çin'in sonunlarında ürünçü katlamını dünyaya, dünya medyasına ulaştırdığı suçlamasıyla tutuklanmak üzere olan Erşid'in İsrail, Çin zulümünden kaçarak Kazak Kazakistan'a sığınan ve BM ofisine başvuran uh, bir e, bir Kazakistan Çin'e iade etmiş oldu. Çin'in bu baskıcı politikaları Türkiye Cumhuriyeti'nde ve gün geçtikçe ağırlık göstermektedir. Sözle iki ülke arasındaki ilişkiyi geliştirmek amacıyla ticari, askeri, bölgesel güvenlik ve teorik karşı ortak mücadele gibi konularda türlü anlaşmalar yapılmaktadır. Mezkur anlaşmaların konusu ve içeriği biz Uğur halkını derin Uğur halkına derin endişe sevk etmiş ve son derece rahatsız etmiştir. Biz elbette Türkiye Cumhuriyeti'nin her yönden gelişmesi ve güç kazanmasından yanayız. Ama son kalemiz olan olarak bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin özellikle Çin ile yaptığı anlaşmalarda biz Doğu Türkistanlıların her zaman Doğu Türkistanlıların her zaman göz önünde bulundurmalarını ve ikili ilişkilerde bu hususlara çok ama çok dikkat etmelerini umuyor. Ve Doğu Türkistan meselesi Filistin, Karabağ, Kerkük ve dava olarak kendinize özleştirdiğiniz bütün değerlerden karşısız olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Bugün, bugün huzurlarınızda şunu ifade etmek istiyoruz ki Zalimler iki yıl önce yaşanan o katlan katlağında, onun öncesi ve sonrasında döktüğü sayısız insan kanının hesabını elbet verecektir. Bizim kutsal mücadelemiz ve Doğu Türkistan bağımsızlığına kazanan, kazanana Doğu Müslüman halkımız özgürlüğe kavuşan olup devam edecektir. Aziz şehitlerimizi bir kez daha minnetle anıyoruz.